Ne yapıyorsun evlat?
Bence kral son yarışını bitirebilmeli.
Fıstık Edit'in son yarışı mı bu?
Az önce piston kupasını kaybettin. Farkında mısın?
Eh, tanıdığım mız mız yaşlı bir yarış arabası bana şöyle demişti. Kupa dediğim boş bir kasedir.
Essa piranha do Parque União gosta de fazer orgia. Essa novinha aqui da Nova Holanda gosta de fazer orgia. Fica sentada em cima da piroca vinte e quatro horas por dia. Tava xerecada por cima da pica, faz só puta.
Asabi.
Hoşça kal deme vakti geldi fakat ben nasıl veda edeceğimi bilmiyorum. Çünkü bunun olacağını hiç düşünmemiştim. Böyle hayal etmemiştim.
Ramazan'da bir tane bile pide yemedim bu arada. Bir tane bile pide yemedim. Bunun ne demek olduğunu o yüzden bilmiyorum. O sıcak sıcak alıp gitmenin şeyin ne olduğunu bilmiyorum ben.
Nasıl bu kadar soğukkanlı Xabi Alonso? Buzdolabı gibi. İnanılmaz.
How's man talk about pressure? I don't feel pressure. Send a text on the chat line, give out some testers, then back to my leisure.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Sen yokken ne gece ne de gündüz ne ay var.
Takip ediyorum. Bulacağım. Biliyorum da.
Karanlık ve ıssız göremiyorum.
Ne? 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 Ne var kız? Kız ne var kız? Allah'ım ya.
Sadullah'ın flow'u güzel. Uzak dur tatlım seni de üzer. Hayat bir satranç, yaklaşma markaş. Hala en iyi silahtır Kalaşnikov. Keşfede
Tanıdım bu duyguyu. Elimde duran fotoğrafın, baktım inan tanıyamadım.
Sınıfın palyaçosu gibiydim. Begüm gel, Begüm git. Canlar istediklerinde beni arkadaş oluyor ve canlar istediklerinde böyle elin tersiyle atıyorlardı. Görmezden geliyorlardı.
Eray Can Özkenar nasıl lan ibne yayıncı olduğunu duydum. Bana bir
<laughs> Nasılsın lan ibne?
Eray Can Özkenar nasıl lan ibne yayıncı olduğunu duydum. Bana bir tane karı ayarla. Sende karı çoktur. Eğer bulmazsan senin o gözlüklerini akıtırım. Tam benliksin. Hepinizi seviyorum.
Hepinizi seviyorum abi. Allah'ım böyle çupa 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 diye bir tane şarkı gelecek.
Eray Baba Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Beni beni sar beni beni.
Selamun aleyküm. Kral abi. Yine eski krala döndün ya şu anda. Çok memnunum. Sinirli kral. Ne başın mı ağrıyor abi? Oğlum alıver getir kral abi. Hem başının ağrısı gitsin.
Biliyorum biliyorum, bana dediğini biliyorum.
Siz provokatör müsünüz? Arap düşmanı mısınız? İsrail yanlısı mısınız? Siz Irkçı mısınız?
Irkçı mıyım?
Faşist misiniz siz?
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady?
Türk milleti ebediyete başı çeken her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve vefa içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Sen bana akıl ver Allah'ım, bende esamesi yok. Doğru olabilir mi gördüklerim, bir malumatım yok. Geliyorum demedin sen de her kaza gibi ani. Hasar büyük kalbim gidiyor elden aşım yani.
Lan madem sevmiyordun çıkıp delikanlı gibi sevmiyorum deseydin ya! Harcadın lan beni! Rezil rüsva ettin lan! Allah'tan reva mı lan bu bana? Hiçbir vicdanın yok lan!
Sadece hak edene verilmeyi sevgiler. Kendini elle veren sonunda eve döner. Yasaksın artık bana, gerek yok utanmana. Gururlu kalbim sana hayırlı günler diler.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum çocuğa kimse mi abone olmuyor? Hiç bekletmeden direkt geçeceğim ama şöyle bir chatimle birlikte bir baştan bir muhabbet sohbet edeyim.
Günün birinde bir kız uğruna dostunuzdan vazgeçmeyin.
Gözleri renkli. Evet. Verdik parayı da verdik gitti ona.
Ya böyle verdik parayı, parayı verdik parayı. İyiyim. Ee, sana bir şaka yapabilir miyim Fatih? Ee, zort. Ben de çalayım.
Abi senin ismin?
Mahmut.
Ve en önemlisi de gülmeyi asla unutmayın.
Bak sakin oluyorum. Bak saatlerdir sakinim. Kalbini kırırım yani senin.
Anne tam tam da yayındaydık da şey izliyorduk.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler.
Arkadaşlar açtırdı.
Bu ne?
Böyle e, şey anne işte. Bugünlük dersiniz bu. Bugünlük gülmektir, şandır, şakraktır, speedrun'dır, sikim anasını. Ders al. Ders çıkar ve çıkarttığın derslerle birlikte yaşa. Bak, az önce bir telefon konuşması yaptım.
Ya bu ne amına koyayım?
Telefonun ucunda kapatmayacağı ne malum. Telefonun açılacağı ne malum. Günün birinde yalnız kalmayacağın ne malum. Bir aynaya baktığına, bir de gökyüzüne görüp bakamadığına. Ondan sonrası yalan. Bu yüzden ders al.
Ah siktir lan, dört yüz doksan beş T L taşak mı yapıyorsun oğlum? Ananı sikeyim, geçmişe gittim. Az siktir, geçmişe gittim ya. Oğlum ne güzel yapmışsın lan sen öyle. Eline koluna sağlık kardeşim benim. Teşekkür ederim.